Ya sarmaşıklara baksana. Oy içeri onları. Ya yardım mı ediyor ha buralar çamurlar?
Yok yok.
Bahçeye gidiyoruz.
Bakalım kabaklar da var mı orada öyle.
Mısır alacağız. Dağdaki tarlamıza gidiyoruz. Anne.
Mısır alacağız, fasulye toplayacağız.
Karalahana var mıdır?
E bakacağız işte.
Yattı mı? Sen yattı orası.
Yok.
Manzaraları göstereyim size. Oo.
Ya orada ne yapıyor ya? Ya kızım bu yana mısır. Arada.
Biz ee, şu karşıya geçeceğiz. Oradan tarlamız var. Mısır alacağız oradan pişirmek için. Annemler önden gidiyor. Hava serinledi bayağı. Artık güz aylarındayız. Ama mükemmel.
Bir dene bitti, bitmeyeni şey bak hep kuru ya. Kuru mu alacaksın, yani tane mi alacaksın bilemem.
Evet arkadaşlar, bahçemize geldik. Anne, bahçenin tarlan nasıl?
Güzel, çok güzel.
Kabakların nerede?
Orada var.
Şunu göstersen, açsana.
Çekildi.
Şurada.
Orada yolun üstünde.
Anam, fasulye de varmış.
Toplayayım onları.
Evet, şurada da. Şurada da var. Bir yerde vardı yenge. Şöyle. Bu ne kabağı yenge? Maşallah diyelim.
Bal kabağı.
Ben gidene kadar bu yetişmez değil mi yenge?
Yok, yetişmez.
Ana.
Sarı bir renk alacak çünkü, turunculu.
Aynen. Annem bir mısır açıp da bize gösterebilir misin?
Hep tural. Ha bunları hilal koy orada şey alır bulan gidiyor. Ha bu ziraat mı ziraat hilal tikti.
Ay, pişer mi?
Bunu bırak da şey.
Fasulye mi toplayacaksın?
Ha bu, ha bu da ziraat mı hilal?
Karış. Anne ziraat hiç dikmedik buraya. Yavuz birinden almış.
Yıktık yıktık.
Yok, birinden almıştı ya Yavuz. Mısır.
Mısır alacak da.
Ha böyle uzun taneli vardı ya.
Fasulyelerini bir bize göstersen anne.
Aşağı.
Nerede fasulye?
Şurada var da.
Aha şu.
Hilal. Bu. Ha.
Anne tutuyorsun fasulye.
Hı hı.
Şöyle.
Maşallah. Bu ne fasulyesi?
Şeker fasulyesi.
Ha bu toplanılır ha Gonca.
Ne kadar çıkar ondan var? Olandan çıkar gene epey.
Şöyle göstereyim.
Gideceğim ha bu o şeysini toplayayım.
Anne bu fasulyeyi dolaba mı koyacaksın sen?
Fatima. Dolaba koyarız. Hilal peştemal kedi mi arıyor? Topla sen de.
Şöyle göstereyim.
Ha uşaklar nerede?
Ben ben.
Bunlar fasulye mi yenge? Şunlar fasulye. Mısır, fasulye çuvalımızda. Şurada topluyoruz. Annem aşağıda. Manzarayı da göstereyim size. Mükemmel. Burada kabaklar, mantar, fasulyeler. Yine kabak, mısır, ne ararsan var. Lahana, kara lahana. Şurada da mısır kabağı. Ama daha yeni olmamış bunlar. Öyle. Anne!
Efendim.
Ne güzel bahçe var. Kolay gelsin. Fasulyelere bak, fasulyelere.
Sağ olasın.
Bak bak bak. Anne bunları topluyoruz mu şunları?
Olmuşları al.
Şu, şunları alayım mı?
Çok yeşillerini alma, onları sen alırsın ki değil.
Oo. Bakayım eteğine.
Çuvalımı aldı, doldurdum ona.
Tamam. Yarın bir fasulye yapalım o zaman.
Çok güzel oldu.
Bahçen çok güzel.
Yer fasulyesi baban aldı. Otur gel onu mısırın altına.
O kabağı birazdan bana göstersene. Erzurum'dan okurken arkadaşım Diyarbakır'dan getirmişti onu.
Tamam, giderken kıyı kenardan gösteririm sana.
Tamam. Şöyle müthiş.
Tabi yeşillerini alma.
Bakayım hangileri almıyorum.
Bunları alma, bunları alırsın sen olsun.
Tamam.
Tabi olmuşları alalım.
Bu, bu ne fasulyesi şu şu?
Hangisi?
Gel az.
Ben iyi şeker fasulyesi ayırdım, seçtiydim. Bir de Aslı abladan aldım.
Şunlar şunlar.
Onunla şeker fasulyesi.
Şeker. Akşama açarız değil mi birazını?
Açarız he.
Onu da gösteririz.
Rüzgar eşliğinde fasulye, mısır topluyoruz. Bahçedeyiz. Tarladayız. Ay anne burada ne var? Aa, ne kabağı bu?
Gonca otluk temizleyirken pis otlukları kopartırken kara kabak.
Ne olur bundan?
E ne olur, tilimi olur, tatlısını ondan yapmayırız.
Bunun tohumunu nereden aldın?
Tohumunu çok önceden Esma teyzemden aldım.
Hmm. Şurada da iki minnoş var.
Gonca örtelim onu.
Ama çekiyorum <laughs> görünüyor.
Ha.
Tamam anne.
Ne yaptınız o haberini?
Müthiş. Orası da amcamın yazdığı.
Çok kolay ki gelmez be.
Anne, tarlan nasıldı?
Çok güzel bir tarlam Gonca. Misiri, fasulyesi, her şeyi. Lahanası, fasulyesi çok güzeldi.
Aynen.
Amca ziraat ha.
Şimdi doğru eve gidiyoruz.
Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar.
Çuvallar burada.
Merhaba arkadaşlar.
O fasulye çuvalı. Mısırlar altta mı yenge? Altta. Bu da mısır çuvalı. Eve doğru gidiyoruz. Anne mısırlar aldık geldik.
Mısırlarımızı aldık tarlamızdan, bahçemizden.
Ne yapacağız şimdi?
Şimdi soyayım onları. Ondan sonra pişiririz onları.
Aynen.
Sobanın üzerinde.
Bahçen güzel de ha, tarla.
Çok çok güzeldi bahçe. Fasulyesi, misiri.
Sen şey yaptın mı fırın kurusu?
Biraz yaptım da oradan da keserken yaparım.
Şurada birisi de sana yardım ediyor anne.
Benim kızım da bana yardımcı oluyor.
Hmm.
Annesi yazsın balları.
Aynen. Bu fasulyeyi de akşama mı açarız?
Fasulye akşam açarız.
Tamam.
Şimdi misiri hazırlayalım.
Tamam, ben de yardım edeyim sana.
Misir de küçüklerinden aldık.
Aynen.
Daha
Daha lezzetli. Bunlar yerli.
yerli misir olmuşları kuruyla. Onlardan almadık.
Anladım. Hadi biz de annemize yardım edelim. Akşama bir mısır yiyelim.
Aynen öyle.
Mısırlarımızı ateşe, ateşe koyduk.
Evet, mısırlarımızı ateşe koyduk. Şimdi pişiyor, pişiyor yani.
Ka iki üç saat hazır.
Tabii iki, üç, ne üç saat?
iki saat hazır. Taze,
Üç saat sonra pişmiştir.
taze mısır. Haydi. Oo anne.
Mısırlarımız başladı kaynamaya Gonca.
Aynen. Akşama fasulye açarken nasıl yiyeceğiz?
He, açarken.
Mis gibi. Hadi görüşürüz.
Efendim,
Ne yapıyoruz? Oo maşallah.
fasulye topladım biraz.
Yine var mı bahçede tarlada?
Var var. Ha böyle odunu gel açalım onları.
Bu ne fasulyesi?
Şeker fasulyesi.
Gerçi biraz daha açalım. Ondan sonra annem anlatır bize.
Ay.
Daha inceliklerini.
Ay.
Maşallah diyelim. İyi olmuş ha.
Çok güzel oldu. Var orada yine toplanacak bir sürü.
Aynen. Allah bereket versin diyelim.
Ay.
Evet anne, mısırlarımız da pişti.
Evet, mısırlarımız da pişti.
Mis gibi kokuyor.
Aynen öyle. Hem fasulye açayım.
Bu fasulyeyi bize biraz anlatsana.
Dinlenecek.
Dolaba mı koyacaksın bu fasulyeyi?
Bunu böyle koyalım.
Tamam.
E bunu da böyle açıyoruz.
Hı hı.
Açtıktan sonra poşetleyeceğiz.
Ne fasulyesi bu?
Şeker fasulyesi.
Aynen. Kuru fasulye yapıyoruz.
Evet, kuru fasulye.
Lezzeti oldukça mükemmel.
Çok güzel.
Aynen. Bizi izleyenlere ne söylemek istersin?
Dedi bunları mı?
Herkes çıksın bahçesine yesin.
Ne diyeyim baba? Afiyet olsun herkese.
Aynen öyle.
Bugünlük bu kadar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
He.
Orada kalır.
Herkes çıksın bahçesine de yesin.
Aynen.
Anne bir tane.